Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar.
Sağ ol.
Merhaba başkanım.
Nasılsınız arkadaşlar?
Sağ ol.
Sizler de sağ olun. Evet Jason, nasıl gidiyor işler?
İyi gidiyor başkanım, bir sıkıntı yok şu anlık. Herhangi bir problemimiz yok.
Arkadaşların teşkilata olan, olan bağlılığı devam ediyor mu?
Evet evet etmekte.
Tamam, rahat arkadaşlar, rahat. Burada aramızda sıkı bir bağ var ya. Teşekkür ederim. Beni böyle karşıladığınız için çok memnun oldum.
Teşekkürler başkanım, size sağ olun.
Yok mu bir çayınız kahveniz, oturup içelim ya, bir konuşalım.
Mike.
Tamamdır şefim.
Oğlum araçtan yeni şefin belgelerini bir alın gelin bakalım bagajdan. Teğmenlikten albaylığa, öyle mi?
Aynen başkanım.
Ekip amir yardımcılığından L S P D şefliğine. Allah utandırmasın kardeşim.
Sağ olun başkanım.
O bir önceki dallamayı da hiçbir polis memuru örnek almasın. Ona olanları gördünüz.
Hı hı.
Buyurun başkanım.
Sağ ol koçum. Şöyle uzatayım kardeşim.
Buyurun başkanım.
Teşekkürler kardeşim. Bundan sonra L S P D şefisin. Teşkilat içerisinde yapılanmanı oluştur. Ee, yardım gerekirse her daim yanındayım. Ee, personellerini özenerek seç. Şehirde sokakların güvenliği sende. Biz sana her türlü bilgiyi, belgeyi sağlayacağız. Ayrıca daha sonra seninle bir görüşme daha gerçekleştireceğiz. Bizim karargahta. Orada sana e, bazı istihbari bilgileri sunacağım. Haberin olsun. Tamam mı? Ama öncelikle sokakların güvenliği, daha sonra e, yapmanız gereken işler için size istihbari bilgi sağlayacağız. E, elimizde e, belgeli bel- bilgiler mevcut. Hepsinin deliliyle birlikte.
Yeri geldiğinde ekibinle birlikte operasyonları yapacaksın. <clears throat> Bu arkadaşların eğitimlerine de eee, ara vermeden devam et. E, hepsi kendini geliştirsin. Hem teorik olarak hem uygulamada. Hepsi kendini geliştirsin. Beyefe-, be-, beyefendi olsunlar sokakta. Eee, halk şikayetçi olmasın. Suçlular bile şikayetçi olmasın, öyle söyleyeyim. Beyefendi olsunlar. Devletin eee, kötü olmadığını halka hissettirsinler. İnsanlar bize güvenebilsin. Sizden tek ricam, tek isteğim bu arkadaşlar. Hepinize görevlerinde başarılar diliyorum. Ee, ben bu kahveyi yolda içerim. Gitmemiz gereken yerler var. Yapmamız gereken işler var. Ee, sizi de beklettik, kusuruma bakmayın. Valla bizim de bir basın açıklaması vardı Jason. Senin de orada olmanı isterdim ama e, malum sen de beni karşılamak için hazırlık yapıyordun. Ee, bir dahaki basın açıklamasını inşallah beraber yapacağız. Ee, bütün halk L S P D ve F I B'nin e, sırt sırta omuz omuza çalıştığını görsün istiyorum. Ee, onun da haberini ben sana iletirim. Var mı benden isteğiniz bir arkadaşlar? Bir eksiğiniz gediğiniz var mı? Teşkilatın herhangi bir eksiği gediği var mı?
Sağ ol.
Ş- şefiniz burada diye şey yapmayın, çekinmeyin, söyleyin.
Hiçbir sıkıntımız yok başkanım. Her şeyi istediğimiz gibi.
Tamam, bu arkadaşların da e, en ufak bir ihtiyacı, bir eksiği, bir arzusu olursa bize ilet.
Martin dışarıya al.
Jason. O zaman e, biz ayrılış yapıyoruz Jason. Size iyi çalışmalar kardeşim. Hadi Allah utandırmasın. Hepinize e, başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hepinize başarılar.
Sağ ol.
Çıkış sağlıyoruz.
Hayırlı olsun şefim.
Hayırlı olsun şefim.
Adamım şefim hayırlı olsun.
Ee, tamamdır, dağılabiliriz. Tekrardan hepinize teşekkür ederim burada olduğunuz için.
Hiç sıkıntı yok şefim. Var mı başka bir arzunuz?
Yok yok, teşekkürler.
Okey. Beyler biz devreye devam edelim.
Görüşmek üzere.
İyi günler şefim.
İyi günler şefim, kolay gelsin.
Koyun devreye adamım yürü.
Aa, zenci.
Fuck fuck man, sen polis memurusun lan. Bu ırkçılık mı?
Hemen ben zencileri seviyorum dostum. Sen ne diyorsun ya?
Daha demin başkan ne dedi ya?
Ne dedi?
Dedi ki insanlar da size şey olsun dedi. Sen niye adam ırkçılık yapıyorsun zenci?